Fakat anarşistler çok güçlü Katalonya'da özellikle, yani Barcelona'nın başkenti oluyor. Şey, Katalonya'nın başkenti oluyor Barcelona. Barcelona'da ayaklanıyorlar ve üç gün süren bir savaş, ama burada anarşistler kendileri olarak değil, işçiler ayaklanıyor. Yani işçileri ayaklandırıyorlar daha doğrusu. Önce çekiçlerle falan böyle işçiler şey yapıyor. Fakat sonra giderek silah ele geçiriyor falan ve o işte milli muhafızları yavaş yavaş taraflarına çekiyor ve üç gün sonra darbeyi yenilgiye uğratıyor. Yani bir şehirde bir askeri darbe olduktan sonra o darbenin halk ayaklanmasıyla yenildiği tek örnektir Barcelona ayaklanması. Ve e, Godard bakıyor yenildi, adam pat çekiyor silahı, intihar ediyor. E, böyle muazzam bir şey. Ve ondan sonra bildiğini biliyorsunuzdur üç yıl süren bir iç savaş var ve o iç savaş sırasında yani Barcelona'da mesela devrim bayağı ilan ediyorlar. Ondan sonra C N T yani Anarko-Sendikalist Sendika ve F A I ana, e, anarşistlerin e, örgütlenmesi, ikisi bir arada. E, ve öyle ki yani bayağı mesela insanlar e, artık devrim oldu falan diye bankaları kırıp giriyorlar, paraları ortaya çıkartıp yakıyorlar mesela. Paralar falan yanıyor, para falan kalkıyor. Böyle bir şey var. Yani ve her yerde bütün işçiler e, ve e, şeyin Barcelona dışında da e, köylük bölgelerde e, hepsi kamulaştırılıyor. Ama yani Rusya'daki gibi, Sovyetler Birliği'ndeki gibi bir devletleştirilmek değil. Çünkü zaten devlet yok. E, doğrudan doğruya e, komünler, kolektifler şeklinde el koyuyorlar ve kendileri işletmeye başlıyorlar oradaki üretimi. Ondan sonra keza kırsal bölgelerde de ve tabii bu yayılıyor ama bir, bir yandan da iç savaş var. Ve iç savaşta e, tabii bir yandan mesela Stalinist Komünist Partisi var. O zaman yani Stalinist değil ismi ama Stalinizmin tabii ki doğal olarak yönetiminde. E, onlar mesela bunun e, antifaşist açı, savaş açısından son derece zararlı olduğunu bu yapılanların kolektifleştirme bilmem ne falan filan. Çünkü mülkiyet kalkıyor. Diyorlar ki siz mülkiyet sahibi orta sınıfları ürkütüyorsunuz. Halbuki onlar faşizme karşı mücadele edebilirler. Siz böyle yaparak e, aslında e, antifaşist mücadeleye zarar veriyorsunuz diyorlar anarşistlere. E, ama bu yanlış bence bu tez. E, çünkü Halkı teşvik eden esas devrim ve o devrime sahip çıktıkça faşizme karşı mücadele edecek insanlar. Nitekim zaten e, Komünist Partisi Sovyetler Birliği'nin etkisiyle güçlenip şey yaptıktan sonra e, yani bir nevi devrimi bastırdıktan sonra e, Franco faşizmine karşı mücadelede giderek zayıflıyor ve e, yenilgisine yol açıyor. Tabii bu çok uzun bir mevzu, İspanya İç Savaşı. E, bunun ayrıntılarına e, girmemiz mümkün değil. Şimdi ve böylece yani o işte şiddet dönemi dediğimiz e, bireysel e, suikastlardan, ondan sonra e, grupsal ayaklanmalardan geçip İspanya İç Savaşı'nda artık kitlesel bir devrime dönüşen süreç e, yenilgiyle birlikte sona eriyor. altmış sekizle yeniden canlanıyor. Çünkü altmış sekiz aslında dünya çapında bir devrim yine, yani bir devrimci kalkışma. E, merkezi Avrupa ama bütün dünyada yankılanan bir şey. E, Doğu Avrupa'da da keza, e, Latin Amerika'da da keza, e, ondan sonra. E, bu dönemde anarşist sloganlar, mesela Fransa'ya baktığımız zaman e, Fransız altmış sekizinde çok muazzam etkisi vardır. Orada mesela situasyonistler diye geçen e, situasyonistler e, temelde an-, anarko-komünisttir. E, mesela Fransız altmış sekizinin bütün sloganlarını bugüne kadar yaşayan ve çok e, ünlü olan bütün sloganlarını situasyonistler üretmiştir mesela. E, ve yani anarşizm şöyle bir şey aslında. E, nerede bir devrimci canlılık varsa orada canlanıyorlar. Ama e, devrim bastırılınca onlar da e, gidiyor e, gümbürtüye. Mesela bin dokuz yüz on yedi Ekim devriminde de anarşistler çok var, epeyce var. Ve iç savaşta çok çarpışıyorlar mesela. Sonra mesela Mahno var. Köylü anarşist diye geçer Ukrayna'da. E, Mahno da keza çok esaslı mücadeleler vermiş o dönem. Yani, e, Ukrayna köylülerini örgütleyerek falan. Her neyse. E, böylece yani altmış sekize geliyoruz ve altmış sekiz sonrası. Bu sefer artık şey yok yalnız. E, şiddet, anarşistler yani yer yer yani sokak çatışmalarında falan şiddet olabilir. Onu o kadar şiddet olarak e, şey yapıyor. Yani silahlı e, eylemlerde yok anarşistler. Mesela e, Kızıl Tugaylar bilmem ne falan filan gibi hareketler var biliyorsunuz altmış sekiz Sonrası diyelim. Yani aslında o tür hareketler, işte Kızıl Tugaylar, ondan sonra Baader-Meinhof falan filan, e, bu hareketler Marksist kökenden gelen hareketler. E, bir nevi o altmış sekizin yenilgisi bizde de mesela öyledir. E, yenilgisinden kaynaklanan ondan sonra böyle bir şiddet eğilimidir. Mesela altmış şeyler, anarşistler bunların içinde yer almaz. Artık anarşistleri silahlı eylemlerin içinde gö-, görmüyoruz. Yani var, bir takım silahlı eylemler yine var ama anarşistler bu eylemlerde yer almıyorlar. E, katılmıyorlar. E, ve bir, yani bütün va-, baktığımız o silahlı eylem örneklerinde anarşistler yok. Nerede var anarşistler? Kitlesel hareketlerde var. Mesela ben de içinde yaşadım. Yani altmış sekizden sonra mesela, e, yine ilk bir anarşistlerin içinde yer aldığı büyük yükseliş anti-globalizasyon hareketidir. E, Avrupa'da çıktı. İlk İngiltere'de çıktı. Ben o sırada İngiltere, Londra'daydım. Ondan sonra biliyorsunuzdur artık, yani sizler de izlemişsinizdir. Ondan sonra böyle, e, şeyde Seattle'da çıktı Amerika'da. Yani ilk çıkışı Seattle ve Londra'da, e, neydi o? E, e, Haziran on sekiz Haziran'da olmuş çünkü. E, Haziran on sekiz hareketi diye çıktı ve orada mesela, e, şeyi, finans merkezini dümdüz ettiler. Yani şiddet yok derken, e, silah, e, polisle ç-, şiddetli çatışmalar veya böyle dümdüz etme, yakma, yıkma falan var. Ama silahlı eylem anlamında yok. E, ondan sonra, e, sonra işte o anti-global hareket, e, Prag'da, şurada burada, en son şeyde Cenova'da çok büyük bir hareket olarak şey yaptı. Hatta orada ölen de oldu. Ondan sonra, e, ve onunla, e, son buldu diyebiliriz. Bir anlamda son buldu. Neden? Çünkü on bir Eylül oldu. on bir Eylül bu anti-global hareketi, e, bir kıran bir etki yaptı. Ama o zamandan bu zamana da, e, anarşist hareket çeşitli yerlerde batarak, çıkarak falan. Çünkü sistemli bir hareket değil. Yani Marksist hareketler gibi görmemek lazım. Bir yerde çıkar, bir yerde batar. Ondan sonra çok böyle örgütsel bir devamlılığı da yok.
E, devam ediyor ve bugün de devam etmekte. E, bir yandan mesela lifestyle anarşizm var, yani hayat tarzı. E, ben mesela onları çok gördüm, yaşadım da. Yani işte squat yerleri vardır mesela. E, bir, yani orada çünkü şeyde mesela Londra'da e, özel mülkü kolay kolay işgal edemezsiniz. Squat yapamazsınız yani. E, etseniz bile polis ertesi gün gelir hemen sizi atar orada, özel mülkiyet olduğu için. Ama orada çok yaygın belediye binaları var. Bunlar bir kısmı işte bloklar halinde yapılmış, işçiler otursun falan diye sonradan boşalmış falan filan, boş yerler. Bu, bunların anarşistlerin squatçı takımı vardır. Onlar öyle uzman bu konularda. Böyle dolaşırlar falan, ha, burası var. Pat girerler. Orada belediye atamıyor. Ee, çünkü yasalar o şekilde, hatta çıkartıp kilidini değiştirdiğin zaman hiç atamaz. Ondan sonra oraya yerleşirler. Orada bir şey kurarlar. Bir komünel yaşam kurarlar. Mesela bugün de gitseniz Londra'da belki sekiz on yerde rastlarsınız. Ben Zürih'te de bulundum. Zürih'te de var. Her yerde bu tür yerler var. Lozan'da da var mesela. Her yerde var bu tür şeylerin. Çoğu vegan'dır. Ondan sonra hatta ben Lozan'a gittiğimde çok güzel onların, yani ben hayret ettim, vegan tatlılarını yedim. Böyle güzel bir tatlı olamaz. Nasıl yapıyorlar? Süt yok, bir şey yok. Hiçbir şey kullanmıyorlar. Ama artık orada uzmanlaşmışlar bunlar yani. Ondan sonra neyse, bu lifestyle de ayrı bir şey. Sonra Bookchin var Amerika'da, o öldü. Rahmetli, bak bak koku aldı. Kedi köpek kokusu aldı, beni <laughs> kokluyor kerata. Ondan sonra e, e, Bookchin'in de önemli. Mesela Kürt hareketi Bookchin'den çok yararlandı. Abdullah Öcalan da epeyce bu özerk yönetimler falan meselesinde. Bookchin'in özerk yönetim teorileri vardır. Ee, o da bir yandan şey yapıyor. Mesela Avrupa'da başka komünler var. Ee, şu adını unuttum. Long May mi? Neydi mesela Belçika Fransa sınırında falan. O, yani böyle komünel yaşıyorlar insanlar. O tür deneyler var. Yani bir, bin bir çeşit deneyler var. Bunlar hep deney. Sonra mesela geçmişte, yani daha eski dönemde, bugün yok da mesela eğitim, okul deneyleri var anarşistlerin. Onların kitapları falan da vardı o deneyleri özetleyen. Yani çocuklarını okullara göndermiyorlar mesela. Çünkü okulu şey olarak görür anarşistler. Yani sistemin kafaları şey yaptığı, tamamen pençesinin içine aldığı beyinleri ve istediği gibi insanların kişiliğini e, e, şekillendirdiği şeyler olarak görürler ve ruhun, insan ruhunun e, kısırlaştırıldığı yerler olarak geçer. Ona karşı alternatif eğitim. Ama bu alternatif eğitim mesela şeyi kaldırıyor. Öğretmen öğrenci ayrımını kaldırıyor mesela. O tür deneyler var. Çok ilginç. Ee, yani öğretmen diye bir şey yok. Bir tane şey var. Ne derler? Hani bu şeyler de oluyor ya, böyle belleten gibi. Biraz daha yetişkin birisi. Onun e, o e, kendi kendine eğitime biraz çok uzaktan yardımcı olduğu, nezaret ettiği bir durum. Ama öğretmeni kaldırıyor mesela. Ondan sonra e, çocuklar kendi eğitimlerini kendileri örgütlüyorlar. Her şeyi kendileri yapıyorlar. Bütün işleri de kendileri yapıyorlar. Bu, bu, bu tür e, envai çeşit şeyler var, deneyler var. Yani bunlar tabii hiçbiri e, yani çoğu yarım kalmış. Ondan sonra çeşitli nedenlerle, yani ekonomik nedenlerle veya baskı nedeniyle yarım kalmış şeyler falan ama bir deney birikimi de e, söz konusu. Sonra mesela son dönemde ortaya çıkan primitivizm şeyi var, akımı var. Yine primitif anarşizm yani. Yani onlar mesela tamamen e, her türlü uygarlığın reddedilmesinden yana. Bazen kendilerini green anarşist olarak da adlandırırlar. Yeşil anarşist. Ondan sonra onlar yani e, teknolojinin baştan reddedilmesi gerektiğini ileri sürerler. Böyle çok çeşitli, renkli, farklı farklı şeyler var. Ama mesela ben e, Londra'dayken anar, anar, e, anarşist akımlar arasında mesela bu Marksistlerde olduğu gibi böyle birbirinin yüzüne bakmayan, hatta gerektiği zaman kavga eden falan filan öyle bir şey hiç görmedim doğrusu. Yani e, mesela Anarşist Book Fair olur her sene Ekim ayının ilk haftası, ikinci haftası galiba. Onların çok şeydir yani bütün Avrupa'dan da gelir Anarşist Book Fair. Herkes kitaplarını sergiler orada falan filan. Orada kitap, mesela anarşistlerde kitap satışı yoktur pek. Şey vardır yani daha çok bağışla e, yapılır her şey. E, yani oraya bir kutu koyar, istiyorsan atarsın parasını falan, o şekilde bir şey. Mesela şey e, kesinlikle yasaktır. E, hiçbir zaman bir kitapçı tezgahında şey göremezsin. E, gözetleme şeyi. Anarşistlerin en düşman olduğu şey odur. Yani gözetleme e, şeylerini. Yani zaten mümkün olduğu yerde kırarlar yani. Şey yaparlar. İptal ederler. Şeyini koparırlar.
Keserler veya kordonlarını. E, oralarda da o görmez. Ama mesela o anarşist e, book fair'lerde e, bin bir çeşit anarşist eğilim, şey, herkes kendi şeylerini satar görürsünüz ama hiç böyle bir sürtüşme, birbirine kötü gözle bakma falan ayrı ayrıdır. Ama e, yani mesela anarş, anarko-komünist akım var. Bugün onun bir federasyonu vardır. Ondan sonra. Onlar ayrı bir şey. Anarko-sendikalistler vardır. Ondan sonra hala e, yani o işte İspanya İç Savaşı'nın o deneyleriyle ilgili falan. E, başka bireyci anarşistler vardır. Pasifist anarşistler vardır. Tamamen pasifist. Yani her türlü e, silah ve her türlü şiddeti doğrudan doğruya reddeden anarşistler vardır. Bunlar birbirleriyle iyi geçinirler. Şey, e, mesela şimdi baktığınız zaman ben Londra'yı biraz bildiğim için çok kısaca bahsedeyim. E, o demin dediğim anarko-komünist şu bu falan akımlar olmakla birlikte anarşizmin esas yapısı şeydir. Yani binlerce kampanya vardır. Ve bunların hepsi de e, çoğunlukla anarşistlerin örgütlediği kampanyalardır. Ama nasıl irili ufaklı. Yani mesela şöyle, ne bileyim, e, tilki avını e, şey, sabote etme grupları. Çünkü orada şey aristokratlar olduğu için onların geleneksel olarak şeyleri var, tilki avları var. Böyle aynı eski on dokuzuncu yüzyıl veyahut da daha eski çağlardaki gibi giyinirler böyle şey avcı kıyafetleri falan, atlarına binerler, av hayvanları. Yani hala orada bir aristokrasi var. Ondan sonra yüzlerce av köpeği falan. Ondan sonra işte borularla falan filan işte tilkileri şey yapıp e, ürkütüp belli bir yere toplayarak e, sıkıştırıyorlar. Sonra orada da avlıyorlar. Ondan sonra ama mesela bu sabotla, sabotaj grupları bunları önceden haber alırlar. Ondan sonra o bölgelere giderler. E, şey yaparlar yani hayvanları kaçırtırlar. Ondan sonra sprey sıkarlar. Yani hayvanlar oralara gelmesin falan filan diye mesela. Bu bir tanesi. Bunun gibi başka mesela şey vegan grupları var, şey var. E, Animal Liberation Front var. Bunlar hatta biraz şiddetçidir de yani. E, yani şiddet silahlı değil ama yani e, gerekirse kullanırlar. Silah değil yani. E, kırmızı, mesela bu vivisection şeyleri vardır.
E, söyleyin ismini. Yani deney hayvanları mesela işte kedi, köpek, şu bu falan, o, onlar hep onların resimlerini şey yapar.
Canlı otopsi.
Çok korkunçtur zaten. Hayvanlara böyle gerçekten çok işkence. Ama o tabii insanlık adına biz yapıyoruz falan filan diye. Yani sistem öyle şey yapıyor. Ondan sonra e, onlara mesela sabotaj yaparlar. Ondan sonra girer şey yaparlar, hayvanları kaçırtırlar. Yani kırarlar falan filan girerler. O hayvanları serbest bırakırlar. Mesela öyle gruplar var. Sonra mesela ne bileyim işte Bacardi diye bir içki var. O Bacardi'de animal test varmış galiba. O, onu protesto grupları. Mesela her Bacardi'nin satıldığı dükkanların önünde bildiri dağıtırlar. Yani işte McDonald's'ları şey yaparlar. Çünkü McDonald's hakikaten hayvan şeyinde çok şeydir. Yani şu anlaşılıyor ki e, mesela hayvan meselesi eski anarşizm, yani eski dönem anarşizmle bugünü kıyasladığımız zaman bugünkü anarşizmde çok daha fazla yer tutuyor. Ee, ondan sonra ne bileyim eşcinsel grupları vardır. Ondan sonra eşcinsel e, düşmanlığına karşı mücadele eder. Ondan sonra feminist anarşistler vardır. Vesaire. Yani e, ama şöyle bir şey, bunların baktığın zaman toplumda hemen pat diye göremezsin ama şöyle bir, yani yer altındaki karıncalar gibi böyle küçük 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 böyle şeyler e, kanallarla, labirentler içinden falan toplumun içinde e, çok olağanüstü görünmeyen ama aslında çok güçlü bir şeyleri var. Ve bunların hepsi birbirine bağlantılı ama şey değil bu bağlantılar, yani biz Marksist örgütlerde olduğu gibi bir örgüt, işte merkez komitesi, bilmem ne falan filan böyle yukarıdan aşağı piramit, öyle bir şey. Tamamen yatay. Tamamen yatay ağ örgütlenmeleri şeklinde görebiliriz. Evet, yani benim aşağı yukarı e, çok özetle tabii e, söyleyeceklerim bunlar. E, sorularınız varsa alalım veya ara, ara veriliyor mu bilmiyorum ben.
Yani dilerseniz bir on dakika ara verebiliriz. Daha sonra sorularla devam edebiliriz.
Olur. Tamam.
on dakika ara verelim o zaman. Bu arada yoklama listesi var arkadaşlar. İmzalamayan arkadaşlar imzalarsa e, iyi olur. Çay alabilirsiniz. Çayımız var. Hocam çay
Ben de orada biraz
Merhabalar, merhabalar. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben size aynı geleneğin tamamen zıt ucunda savrulmuş bir insanın başta onu söyleyeyim. Şu an Türk solu yazarıyım ben zaten. Ama en, evet Gökçe Meslek'indeyim.
Türk solu. Evet.
Ama en heyecanlı beklediğim, aynen yazarıyım, yazarıyım.
Gökçe Evlat mı? Ha değilsiniz. Gökçe, ha yazarısınız.
Ama en heyecanlı beklediğim konferans sizindi. Çünkü tüm yaz Bakhtin okudum bu, bu şeyde.
Öyle mi?
Aynen.
Hayal kırıklığına uğratmamışımdır umarım.
Yok aslında e, yani şöyle bir şey var. Anarşizmi kitaptan öğrenmekle bir anarşistten dinlemek farklı.
Evet.
Okulda en yakın arkadaşım bireyci anarşist.
Şimdi aha.
Ama şimdi onda o dalga geçiyorum. Ulan sen benim Turan'ımı hayal ediyorsun da sen de git komün kur o zaman diyorum. Oğlum bana ses toplumcu anarşist muamelesi yapma. Benim komün gibi bir hayalim yok diyor mesela böyle. <laughs> Bir komün kur gibi bilmiyorum be diyorum.
Sizde Turan falan da var mı?
Ee, Turan'da değil Turan'da değil.
Ha? Aa.
Bu arada ama başka
İyi sağ ol.
Güzel mi? Taşıyacak mısın?
Geçen şeye gelmedi. Onun sınavı falan da vardı.
Hoş geldin.
Üç saat
Sürprizim vardı. Bir de unuttum.
Başka imzalamayan var mı bunu?
Vardım ben de. Çay içer misin?
Çekmiyorum.
Geç kalıyorum ya.
Bugün ben de geç kaldım ya. Dersten biraz
Merhaba, nasılsın?
Ne haber?
Kedi sayı.
Ben de Arkadan
Peki başladın mı sınavlara?
başladı bugün iki taneydi. Arda arda gittim ya.
Tamam bakalım.
Şu en arkadan gidelim. Ben bu yoklamayı geri mi vereyim, ne yapayım?
Bırakmıyor.
Şuradayız zaten. İletebiliriz yani orada.
Geçen hafta nasıldı ya? O kadar merak ettim.
Geçen hafta değil, üç hafta önce mi ne oldu? Neydi galiba, değil mi?
Değil mi?
Evet.
Öyle şey.
Ulusal bir şey vardı.